Sevgili arkadaşlar, bilinçaltı aynı anda beş artı iki yani yedi tane olayı, farklı olayı düşünebiliyor bilinçaltı. Bilinç, ekran sadece bir olayı düşünür. Hani bilgisayarın ekranı açıyorsunuz. Aynı anda ekranda sadece bir işlem yapabilirsiniz. Ama dosyayı açarsın, gizlersin, dosyayı açarsın, gizlersin, gizlersin, gizlersin. Arka planda bilinçaltı, yani hard disk yirmi tane, otuz tane olay, şeyi, dosyayı açabilir, açıp bekleyebilir. Sorun sıkıntı yok. İşte bizim bilinçaltımızda aynı anda beş artı iki, yani toplamda yedi farklı olayı düşünebiliyor. Bunu şöyle bir örnekle açıklayalım. Üniversite sınavına girdiniz, Y K S'ye girdiniz, işte Türkçeyi çözüyorsunuz, on beşinci soruyu çözdünüz. Ha, sorunun cevabını hatırlayamadınız. Sorunun önüne hemen şöyle kocaman bir soru işareti koydunuz. Diğer soruları çözmeye devam ediyorsunuz. yirmi beşinci soruya geldiniz. Tak! on beşinci sorunun cevabı aklınıza geliyor. Dönüyorsunuz, geri, geri işaretliyorsunuz. İlginç, enteresan değil mi? Çok ilginç ve enteresan. Yahu ben o soruyu geçeli on beş, şimdi on tane soru yapmışım ondan sonra. Ne oldu? İşte bilinçaltınız dosyanın kapağını açtığınız andan itibaren bilinçaltınız rafları karıştırıyor. O on beşinci sorunun cevabını bulduğu zaman tak ekrana gönderiyor, bilince gönderiyor. Diyor ki Hayrettin, on beşinci sorunun cevabı şu. Tak işaretliyorsunuz. Ben üniversite sınavlarına girdiğim zaman bunu çok yaşadım. Sınava giren kardeşlerimiz çok yaşamıştır. Bunun için lütfen bilinçaltınıza olumsuz sorular sormayın. Olumlu soruyu sen sor, at. Bilinçaltı onun cevabını bulup sana gönder. Mesela iş mi yapmak istiyorsun? Ben ilginç, enteresan, farklı hangi işleri yapabilirim? Pozitif bir soru. Sor bilinçaltına. O sorunun cevabını bilinçaltı sana belki üç saat sonra, belki üç gün sonra, belki üç yıl sonra verir ama muhakkak verir. Şimdi beni ters çevirseniz şöyle, silkeleseniz on tane proje düşer. Çünkü düşünüyorum ilginç, enteresan, kimsenin yapmadığı şeyleri nasıl yapabilirim, işleri nasıl yapabilirim? Bilinçaltı üretiyor hemen. Esas üreten merkez bilinçaltıdır. Bilinç değildir arkadaşlar. Bunun için bilinçaltınıza doğru soruları sorun. Yanlış soruları sorarsanız, mesela ne olacak benim halim? Bu sorunun muhatabı siz değilsiniz. Bu yanlış bir sorudur. Ne olacak benim halim sorusunu sordunuz. Çünkü yarın gelecekte ne olacağınızı ancak Allah biliyor. Bu size sorulacak bir soru değil. Bu sorunun cevabını Allah bilir. Yanlış soru sorduğunuz zaman da işte kişiler maalesef bunalıma giriyorlar. O K B hastaları, anksiyete hastaları, endişe kaygı bozukluğu yaşayan insanlar, panik atak yaşayan insanlar maalesef bilinçaltlarına yanlış, olumsuz soruyu soran insanlardır. Lütfen bilinçaltınıza pozitif, olumlu, güzel, doğru sorular sorun. Hatta çok sorun. Cevabını alacaksınız.